Funny Moment sıçtık bunu. Nasıl izleyelim la? Bakayım. Mesela bu bir tane izleyici mi yaptı bunu? Aleonas. Kim geldi?
Evet, hoş geldin.
Ben geldim abi.
Hoş geldin.
Geldim.
Bak dur şunu bir amanı geldi. Bir bakayım hemen. Uçukuru emzik istiyor. <laughs> Çakırı. Kusturana kadar böyle sallayacaksınız bunu böyle. Uçu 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 uçu. Çok güzel oyundu ya.
Şimdi.
Surata bak amına koyayım, tövbe estağfurullah. Dur dur dur. Şöyle su içirsem <laughs> olmaz mı amına koyayım? Aa. Oo. Ağlama lan. <laughs>
Abi bir şey soracağım.
Efendim.
Senin burada aradığın sadece hani komik anlar derlemesi gibi değil de hem komik anlar hem editli komik an yani, değil mi?
Hayır. Hayır hayır. Benim tabii benim burada aradığım bu bak. Yani bizim yapan var ya. Biz, biz bu arada e, şey yapamıyor diye değil. Söyle adını. Adını unuttum lan şu dur bekle. <laughs> Zaman kazanmaya çalışıyorum bir saniye.
Editör mu?
Ha Edixor'du değil mi? Edixor değil benim. Edixor gibi yani bayağı edit yapacak aslında. Yoksa komik kesitleri birleştirmekte bir şey yok. Birleştirirsin. Mesela ne yapmış?
Çok dövdük. Şey oldu çocuk ya. Hastanelik oldu yani.
Onu bitirdik bu gece.
Mesela yani bir şeyleri birleştirebilen.
Rapçi olarak yorumlar mısınız?
Tamam.
Bak harbiden bu çocuk prof...
Reaction yapacağız.
Ha, reaction yapalım. Bir, hep beraber bak bir dinleyelim.
Aç bakayım, reaction yapalım.
Eda Mektubu parçanın adı. Kendi başına oturdu yazdı.
Lan yaprak, niye öyle bir şey?
Parça kötü değil değil mi ama yani?
Yo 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 ya güzel. Ya amatör olarak.
Yani ben sizin kadar bir amatör olarak
Bak ben sana
Amatör olarak. Lan Kordi acaba aklından neler geçiyor burada ya? Senin beynine girebiliyorum ben şu an, hissedebiliyorum neler düşündün.
ben
Dur bir şey yapma, şey yapmadım, önüme geçtin. Adamı siktin. <laughs> Hayır. Cengiz anını sikeceğim senin, bekle beş dakikaya. Benim psikolojik problemlerim var ya. Benim harbiden psikolojik problemlerim var.
Gros, c'est des barres. Depuis tout petit, on veut tout rafler comme Lionel.
Valla kuzen bir içtik, herkes Jüpiter. Da da dale don dale amen tu bu harbi andale. Valla.
Seni anla tane tane.
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
<laughs> Hadi bileyim amına koyayım.
Ama tam sarhoş uyuyuşu değil mi o?
Evet tam sarhoş uyuş harbiden. Amına koyayım. Bak tipe bak. <laughs> Bunu Holmes çekmişti şerefsiz. Uy, o zamanlar salonda yaşıyorum tabii amına koyayım. Gitmişim uykusuz diye. Tipe bak ya.
Herkes Jüpiter. Da da dale don dale oğlum atar mısın mod bu da ve bit.
CapCut. <laughs> Garip reaksiyon. <laughs> Dur bir dakika. Dur. Garip reaksiyon.
Elini indir.
O balıklara dokunmayacaksın.
Boş konuşmak çok kolay.
Bak seni harbiden yukarı bağlarım.
Attın tuttun çok kolay.
Bundan sonra sinirli bir Tuğkan yok arkadaşlar. Az siktir oradan amına koyayım. Bu da iki haftadır aynı şeyi söylüyor. Ya am amına korum bak. Bunun geri dön. Aha. İki kişiler bekle bekle.
Arabaya binecek.
Bir sniper'ım.
Onlar beşe iniyor ben.
Ağzına attın mı amılıyordun. Ne ne ne? Amılıyordun. Yamuluyordun. Ya.
Onlar kırk dörde otuz.
Devamında yumruklayarak öldürdüm onu. Göt niye koymuyorsun?
Onlar kırk dörde otuz.
Gibi. Oğlum bunları yayında izleyemeyiz. Burada bu çocuk bu çocuk olur.
Bence bu çocuk biraz daha uğraşsa bu arada bu arkadaş yetenekli bence yani.
Evet, The Willy Award. Aylık yüz lira kazanmak ister misin? <laughs> O zaman biz buradayız. Ya bundan olur, bu arkadaş güzel mesela. Gel şimdi geri çıkıyoruz.
Oraya dikkat abi, orada orada.
Arkamda kal, arkamda hiçbir şey yapamaz. Oğlum şunu ne yapsın garibim, dur. Şimdi bak bir iki üç diyeceğim, kaçacağız tamam mı?
Tamam.
bir, iki,
Ne şartlar altında yapıyorlar?
Aa! Aa! Amına kodum.
Yapamaz.
Aa! <laughs> Şerefsiz ya. Oğlum nereden aklına geliyor lan böyle şey? Dur bir dakika, bir daha dinleyeceğim.
お兄ちゃんこのドネッタは私の音です。
Aa dur lan, bizimkisi yeni bir şey yapmıştı galiba. Dur linkini atayım da. Kardeş eline sağlık valla. <laughs> Renk sama. Donate'lere bakacağım şimdi. Yine konuya dönüyorum. Bunu yayında yapamayız babalar.
Bu arada yayında hepsini değil de böyle hani çok fazla yeşil önden hani insanlar oyladı ya.
Hı. Tamam.
Çok fazla yeşil ayanlara bakabiliriz yayında.
Ya, e, tamam ona bak ona bakmaya çalışıyorum da yeşil yok ki amına koyayım, kimse vermemiş bir şey. on yedi bak sekiz bakıyorum. Japoncaları atmışlar.
on yirmi bir, on üç otuz iki, on yirmi beş. Oğlum bizim millete bir şey beğendirmek zordur ki. Hı.
Hayır ben git ya. Git git güvenmiyorum sana.
Ya full rol yapma, katilsin ya.
Bak yaklaşma, yaklaşma.
Tak.
Keserim.
Bir dakika, keser misin? Gel gel, nasıl kesiyorsun? Ya buraya. <laughs> Delikanlı kadınmış.
Fotoğrafımı çekmeye çalışınca.
Vay be Fulya.
Ya Tuğkan. Ben sen üstüme gelince korktum.
Ben bilmem. Her korkan bunu mu yapar yani? Adam! Yo! Motherfucker real go! No! <laughs> Oğlum beni triggerlamayacaksın Fulya. Adamın aklını alırım ha. O intikamımdı. Ha, otuz bir yirmi üç. Bu ne?
Wall-E'yi izledin mi?
Wall-E'yi izledim. Yukarı bak.
Bak.
Ben burada izlediklerimi gördüğümü söyleyeyim size.
Kesit bunlar.
İnanılmaz Aileyi biliyorum. Kayıp Balık Nemo'yu biliyorum.
Evet bunlar kesin.
Ee, oyuncak hikayesi siz daha yoktunuz o zamanlar ben izlediğimde. Bu da şeydir ha hani.
Tamam uzatma amına koyayım, konuya gelelim.
Yukarı bak. Ne yukarı?
Yukarı bak. Hayır abi.
İzlememiş, izlememiş. Geç geç. İzle.
Bunu bilerek yaptım. otuz iki on sekiz yirmi beş yirmi üç. Bak burada seksen bir yirmi dört var. Bu ne lan?
<laughs> O ne lan?
Alo.
Alo alo alo.
Heh, geldi abi sesin.
Hop selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi. Ne yapıyorsun abi?
İyi işte idare ediyoruz. Başladık yayınlara. Devam. Sen ne yapıyorsun?
Valla ne yapayım? Senin limon atma taktiğini dinliyorum abi. Kız soru işareti attı.
İyi bok yedin. Ne oldu? Arşa mı erdin şimdi?
Ne yapayım abi ya? Çok güzel bir kız amına koyayım.
Tatlı mısın ekşi misin yaz.
Abi kız bekliyor.
Tamam dur, reaksiyon almışsın. Bunun bir devamı olması lazım.
Abi ne yapsam?
Adam tatlı mısın ekşi misin?
Tanışmış oğlum benimle.
Eskiden de o, bo- şu an linç kültürü falan çok arttı. Yanlış anlaşılabilir bir şey o.
Vallahi senden başka kim bulacak abi bunun çaresini?
Engelle amına koyayım.
Bak abi emin misin?
Engelle. Devir öyle bir devir. İzle yaz, görüldüğü görünce engelle. İnsan ne olacak ha? Ne kaybedersin lan? Eğlenirsin işte.
Görüldü olur olmaz kızı engelleyeceğim abi. Foto gitti amına koyayım. Kız beni engelledi ya.
<laughs> Ne oldu amına koyayım ya?
Boşuna dinliyorum ben seni abi vallahi.
Siktir et amına koyayım oğlum. Biraz siktir edici olun ya.
Öz abim falansın ama başlamadan biten bir aşk hikayem oldu sayende abi. Ben niye kırk yaşındaki adamdan taktik istiyorum ki? Senden geçti be abi. Vallahi.
Aa! Aa! Oğlum ben bunu deli bak ben bu çocuğu bulurum lan. <laughs> Deli ya. Adam uğraşmış bir de la. Kim bunu atan? Sefir. Sefir burada mısın oğlum?
Bak en sonunda Sait Sarp atmış bir şey bak.
Dur arıyor. Ne atmış?
Onun bir üstü herhalde. Onun bir üst, en sondakinin üstü.
Şu mu? Şu mu? Ha Sait Edik sorun attı o. Niye dislike almış? Abi benim yukarıda kaldı kırk beş ya. Sefir'i banlasanıza. Uğraşmış. Uğraşmasaymış oğlum. Ben mi uğraştım? <laughs> Adam bir de bana laf sokmuş orada ya. Geçti senden diye. Huri. Şunu mu diyorsun? Bakalım.
Göremiyorum da odur herhalde.
Oğlum bu adam zaten benim funny momentlarımı yapıyor. Buraya niye atmış ki? Ya amına korum bak izleyin şimdi. <laughs> Melih kendini attı. Hareketi gördün mü? Amına koyacağım şimdi.
Ya bu senin kanaldaki değil mi ya?
Evet abi bence de o. Ben bunu iz- hatırlıyorum.
Biz ya.
Her masada varız. Oğlum Edixor bu senin yaptığın değil mi zaten benim kanala?
Yarışma için yapmış.
<clears throat>
Kanala da atmışlar.
Vay ama dur lan şunu yirmi daha fazla alayım da videoyu kaldırtalım. İzledik evet, evet eline sağ o güzeldi o. yirmi bir on dokuz otuz on üç bak bu mesela bayağı
Dengemi bozmak üzere yapılmış bir hareketti.
Bozmak üzere. Evet.
Ben de vurdum.
Sen ne vurdun?
<laughs>
Yok ben
Ya bir şöyle hani böyle benimle yüz yüze geldi. Dedim <laughs> bir de durmuyor.
Ya senin süreceğin araba.
Ya bir de bir dahakine nerede lan o?
Lanet ola amına koyayım herif ağzıma çarptı.
<laughs>
Seni gerizekalı pislik ha?
Geri zekalı kaçmayı bile bilmiyorsun aptal herif. Bakın funny moment'larda şey olması lazım. Akışın böyle hızlı hızlı patküt patküt olaydan olaya atlaması lazım. Eğer ki bir sahnenin komik kısmı varsa onun öncesini ve sonrasını çok uzatırsanız insan içi çekiliyor. Derleme bu biraz evet. Funny moment'ta kendi hayal gücünü de gömeceksin. Bam güm bam güm. Şimdi bir komik an vardır. Bir de komikleştirilmiş an vardır. Yani siktir lan yarram demişimdir. Komik değildir ama onu öyle bir yerleştirirsin ki güldürür adamı. Böyle bir denge yaratmak gerekiyor. Yani benim aradığım funny moment kafası o. Aslında edit yeteneğinden çok mizah seviyesi, bakış açısı önemli benim için. Alpis mesela bak. Alpis amına koyayım hiçbir şey yapmıyor gibi gözüküyor. Bazı editçilerle kıl ona. Ama o kadar güzel ve komik noktalara değiniyor ki herif. Bir zoom'u bile işi bitiriyor. Yok oğlum triggerlanmadım diyorum mesela, parmağımı böyle yapıyorum on oraya zoom atıyor mesela. İnsan gülüyor otomatik olarak. Bak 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 bak. Lan! <laughs> Ya araya ne giriyorsun? <laughs> Gibi mesela. Kötü değil. <clears throat> Aa bitti lan. Amına koyayım bu kadar kişi mi yapmış bu?
Evet çok kişi yapmamış. Yarısı da klip atmış zaten sadece.
Zamanı geldi. Uçun. Ay oğlum bu şey bu bu şeye benzedi. Arkadaş geldi baba.
Aklım çıktı.
Amına
Holmes'e bak. Polis geldi baba.
Aklım çıktı.
Amına koyayım.
Oğlum kahve içiyordum boğazıma kaldı.
Allah. Sigarayı yedim amına koyayım.
Bu ne lan?
Do you think actually something is in here with us?
Kıllı kurt yarra. <laughs> Ya Allah terbiyesiz bir adam ya.
Oğlum arabamın yarısı yok. Kutu kola gibiyim.
Benim babamın siki kutu kola gibidir.
Hızlı hızlı istiyorsanız bakalım ne geliyor. Oo.
Bu arada şey çok güzel. Dead Island'ı mı ne gördüm ben? Bu
Geliyorum sizde chat. Oo. Bunu ağzımla yaptım. Yemin ediyorum ağzımla yaptım. Herkes bunu bir dönem o iki gün <clears throat> aklıma aldılar anasını. Tukan abi koydu koydu. Öyle bir terbiyesizlik yapar mıyım oğlum? Ağzımla yaptım. Yemin ediyorum lan. Yemin etmesem de ki tamam. Doğrudur abi diyorlar. <laughs> İnanılmaz ya. Arkadaşlar ağzımla yaptım lan. İnandınız mı?
Under the waves. Waves.
Baksana abi yırtıl dedim amına koyayım.
Dalgaların altında diyor.
Sıçtı sanırım sandılar ya. Yok artık.
Şu attıma bir ayrı bir baksana abi.
Oo. Siz. Vallahi ağzımla yaptım lan. Evet burada kazanan yok arkadaşlar <laughs> galiba ben anlamadım. Bakacağım buraya da bakacağım. Aa bir dakika bir tane çok fazla like'lı birini gördüm. Ha onu izlemişiz zaten. Var var iki üç tane arkadaş var. Bunların arasında bir denetleriz bakarız. Pislik yapmayın lan. Hadi videoya geçiyorum. Ee, çaycı.
Evet abi.
Bunu buradakileri şey yapın. Puanlara göre size zahmet bir filtreleyin. Ben de akşam gece bakayım.
Tamamdır.
Arasından seçelim. Ondan sonra desteğimizi atalım.
Tamamdır abi.
İçeride kanser olacağına dışarıda konser olsun demiş Enes. <laughs> Alpis'in ne? Alpis ne video yaptı yine?